Merhaba, bu videoda sizlere Samsun'da gassallık yani ölü yıkayıcılığı yapan elli iki yaşındaki adamın tefeci adamın cenazesini yıkarken yaşadığı esrarengiz olayları anlatmaya çalışacağım. Kanalımızda bunun gibi birçok hikaye mevcuttur. Dilerseniz onları da dinleyebilirsiniz. Şimdi hikayemi anlatmaya başlıyorum. İyi dinlemeler. Benden herkes korkuyor. Beni gördükleri yerde benden uzaklaşıyorlar, kaçıyorlar. Ben de onlara bugün kaçıyorsunuz ama yarın hepiniz tek tek benim ve benim gibilerin eline düşeceksiniz diyorum. Ey insanoğlu, ölümden kaçış yok. Benim adım Nafi. Ben bir gassalım, ölü yıkayan, rahmetli olan insanları son yolculuğuna tertemiz yıkayıp kefenleyen ölü yıkayıcısı. Bu mesleği tam otuz senedir yapıyorum. Küçük büyük demeden binlerce cenaze yıkadım. Mesleğimi iman duygusuyla severek yaptım. Yapmaya da devam ediyorum. elli iki yaşındayım. Samsun'da yaşıyorum. Hayatım boyunca bir defa evlilik yaptım. Fazla sürmedi. İki yıl sonra ayrıldım. Daha doğrusu beni boşadı. Neymiş efendim? Yaptığım işten korkuyormuş. Üstüm başım cenaze kokuyormuş. Evin içi tuhaf tuhaf kokuyormuş. Ben onunla evlenirken de gassaldım. Bunu bilerek evlenmişti benimle. Ama demek ki bir karar verirken defalarca düşünmemiz gerekiyormuş. Eğer bir kadın veya bir erkek sizin yanınızda kalmak için size şartlar sunuyorsa bırakın gitsin. Sizi kayıtsız ve şartsız sevecek insanlar olsun hayatınızda. Neyse, lafı uzatmadan ben de sizlere yaşadığım bir takım olaylardan bahsetmek istiyorum. Merak etmeyin, sizlere fantastik şeyler anlatmayacağım. Belki anlattıklarım sizi tatmin etmeyebilir ama size gerçekleri anlatacağım. Bundan emin olun. Bazen benim karşıma bazı gassal videoları çıkıyor. Yok efendim, ölü benimle konuştu. Yok Azrail'in elinden kurtuldum, bana nazik davran dedi. Yok efendim, ölüyü yıkarken canlandı, kalktı, oturdu. Arkadaşlar, sizce bunlar akla mantığa sığıyor mu? Adı üzerinde ölü, rahmetli son nefesini vermiş, dünya ile ilişkisi kesilmiş, ebedi yolculuğuna çıkmış, ruh bedenden ayrılmış. Sizce ölünün konuşması hem de sohbet eder gibi beni nazik yıka demesi normal mi? Ya da ölünün canlanması mesela. Ben otuz senelik meslek hayatımda binlerce cenaze yıkadım.
Canlananı ne gördüm ne de duydum. Ölen kişinin kanı damarlarından çekilmiş, kalbi kan pompalama görevini bırakalı saatler, hatta günler olmuş. Bütün kasları kaskatı olmuş, cenazenin çenesi kilitlenmiş. Sizce bu cenazenin konuşma ya da canlanma ihtimali var mı? Ben canlanabileceğine ihtimal vermiyorum. Ha, vefat ettikten dakikalar sonra kalbi tekrar atabilir. Hastane ortamındadır. O ayrı konu. Ama cenaze ölümünden sonra gasilhaneye gelene kadar zaten bin defa ölmüştür. Bu benim fikrim. Tabii ki sizin fikrinize de saygı duyuyorum. Ben size farklı konularda yaşadığım bir takım olayları anlatmak istiyorum. Ben eşimle ayrıldıktan sonra bir daha evlenmek istemedim. Çünkü başta da dediğim gibi beni kayıtsız, şartsız seven birine rastlamadım. Bir iki defa annem bana kız baktı ama ölü yıkıyorum diye bana vermek istemediler. Vermesinler bakalım, kendileri bilir. Lafı fazla uzatmadan sizlere yaşadıklarımı anlatmaya başlamak en doğrusu. Samsun'da köyde halen annemle yaşıyorum. Rahmetli babam yıllar önce vefat etti. Babamı da ben yıkadım. Gassallık görevi yaptığım için köyde vefat eden insanları yıkama görevi de bana düşüyordu. Ama çoğunlukla bu görevi ya özel hastanelerde ya da özel gasilhanelerde yapıyordum. Çalıştığım belli bir yer yoktu o zamanlar. Anlaşmalı çağırıyorlardı. Yıkama başı ücretimi alıyordum. Köy yerinde de köy mezarlığının hemen yanı başında elli metrekareden oluşan gasilhanemiz vardı. Köy halkı imece usulü köyümüze küçük bir mezarlık kompleksi gibi bir şey yaptırmıştı. Köyde vefat eden insanlar ölüm kağıdını aldıktan sonra hastaneden köye getirilir. Burada yıkanır ve köy imamının kıldırdığı cenaze namazından sonra mezarlığımıza defnedilirdi. Merhumeleri ise benim çevremde tanıdığım bayan gassallar yıkardı. O sene köy halkından Mahmut amcanın oğlu İstanbul'da üniversite okurken karıştığı bir olayda bıçaklanmış. Darbeyi de kalbine aldığı için olduğu yerde can vermiş. Faili yakalandı tabii. O ayrı bir konu. Cenaze köyümüze getirildi. Köy mezarlığı cenazeyi bekleyen acılı insanlarla doluydu. Gencecik çocuk hayatının baharında karıştığı olay yüzünden bir hiç uğruna can vermişti. Cenaze nakil aracından cenazeyi indirip gasilhaneye aldık. Ailesinden birkaç kişi ve babası benimle beraber yıkama işlemi için yardıma geldi. Cenaze ceset torbasında getirilmişti. Ceset torbasının fermuarını yavaş yavaş açtım.
Yüzü simsiyahtı. Fermuarı tamamen açtığımda hepimizi şok eden o görüntüyle karşılaştık. Tişört bölgesinden aşağısı, yani kıyafet giydiğinde görünmeyecek yerleri tamamen dövmeliydi. Bıçak yarası bariz belliydi. O kısmı anlatmak istemiyorum. Babası dövmeleri görünce yüzü asıldı. İnanır mısınız, cenazeyi torbadan çıkartırken bile elini atmadı. Torbadan çıkardıktan sonra babası sırtını çevir dedi. Sırtını çevirdiğimde sırt bölgesi de aynı şekilde tamamen dövmeliydi. Öyle ki derisinin rengi bile zor görünüyordu. Siyah ve kırmızı renkler ağırlıklı yapılan değişik değişik semboller, resimler olan sırtının tam orta yerinde şeytanı anımsatan boynuzlu bir figürün olduğu dövmeler vardı. Babası bana sana kolay gelsin dedi, dışarıya çıktı. Burada size ölen kişinin dövme yaptırdığı için günahkar olduğunu söylemiyorum. Beni yanlış anlamayın. Bu insanların kendi tercihidir. Buna kimse karışamaz, müdahale edemez, laf da edemez. Ama kültürümüz ve inançlarımız gereği yapılması hoş olmayan bir şey olduğunu düşünüyorum. Babası da zaten bunun için üzüldü. Çünkü dindar ve tutucu bir görüşe sahipti kendisi. Dinimizde de bu gibi şeyler, yani Yüce Allah'ın yarattığı bir vücudu daha da güzelleştirmek maksadıyla ya da güzel göstermek amacıyla yapılan bu işlemler yaratılış fıtratını bozduğu için Peygamber Efendimiz tarafından yasaklanmıştır. Dinimizde de günah olarak kabul edilmiştir. Hatta En-Nisa suresinde de belirtildiği gibi yaratılış fıtratını bozan işlemleri vücuduna yaptıran insanların Allah'ın rahmetinden de uzak olacağı belirtilmiştir. Tabi Allah en doğrusunu bilir. Ben cenazeyi yıkadım, kefenledim. Cenaze namazından sonra da defnedildi. Aradan bir hafta geçti. Bizim köy mezarlığının elli metre yakınında Ekrem abinin müstakil evi var. Tesadüf eseri kendisiyle yolda karşılaştım. İlla gel, çay içelim dedi. Beni evine davet etti. Eşi şehirdeki evlerindeymiş. Bugün yalnızım. Oturur sohbet ederiz dedi. Evindeki teras kısmi olarak mezarlığı görüyordu. Terasta oturmuş çay içerken Ekrem abi bana iki gecedir mezarlıktan garip sesler geldiğini söyledi. Ne gibi sesler dedim. Vallahi bilmiyorum. İnleme gibi sesler işte. Sanki biri bağırıyor gibi boğuk inleme sesleri dedi. Hayır olsun inşallah Ekrem abi.
Ama burası mezarlık. Gece olunca insan ister istemez korkuyor. Senin evin de mezarlığa komşu. Kafanda kurduğun için sana öyle gelmiştir dedim. Yok öyle deme. Gerçekten duydum. Hatta dün gece el fenerini aldım. Acaba mezarlığa birileri mi girdi diye tur atmaya başladım. Belki inanmayacaksın ama sesler geçen hafta gömülen Mahmut amcanın oğlunun mezarının oradan geliyordu. Korkudan eve döndüm. Bu konuyu da kimseye anlatmadım. Ortalığı karıştırmak istemedim dedi. Ben yine sana öyle gelmiştir. Tek kaldığın için korkmuşsundur dedim. Madem bana inanmıyorsun, bu gece burada kal. Eğer sesler yine gelirse bana inanacaksın. Sana yemin ederim baya baya sesler geliyordu dedi. Anlaşılan senin tek başına canın sıkıldığı için kendine yoldaş arıyorsun. Tamam, akşamüstü gelirim. Hem bana da değişiklik olur dedim. Oradan ayrıldım. Akşam saatlerinde tekrar gittim. Zahmet edip yemekler hazırlamıştı. Yemek, sohbet, muhabbet derken gece saat iki oldu. Biz halen mezarlık konusunu konuşuyoruz. Hem de ses gelecek mi diye bekliyoruz. Bakın Allah şahit olsun. Gece iki buçuk sularında mezarlığın içerisinden böğürme sesi duydum. Sesi duyunca benim rengim değişti. Ekrem abi ise korkudan kaskatı kesilmişti. Sabahtan beri anlattığı ve gece boyu bu konuları konuştuğumuz için de daha da korkmuştum. Ekrem abi bana sen de duydun değil mi? Demek yalan söylemiyormuşum dedi. Sadece kafa salladım. Hayvandır deyip geçiştirdim. Ama aynı sesler üç dört defa daha gelmeye başlayınca benim tüylerim diken diken oldu. Ayağa kalktım. Mezarlığın tarafına el feneri tuttum. El feneri zaten masada hazırdı. Hemen el fenerini nereden buldun demeyin. Çünkü ses gelirse mezarlığa girip bakacaktık. Bu yüzden hazırlanmıştık. Feneri tutunca bir şey göremedim. Ekrem abi bana hadi gidip bakalım. Bu seslerin gizemini çözelim dedi. Sessiz sessiz korka korka mezarlığa girip el feneri ile sesin kaynağını arıyorduk. Ama sesler bir daha gelmemişti. El fenerini kapattım. Eğer bu bir hayvansa ışıktan korkup kaçmıştır ya da ışığı görünce ses çıkarmıyordur diye düşündüm. O anda sesler yine gelmeye başladı. Ama bu sefer sanki yerde depinen bir şeylerin sesi gibiydi. Feneri yaktım. Yavaş adımlarla ilerlerken hızla koşarak giden bir şeylerin sesi geldi. Biz durduk tabii. Sesler kaybolunca Ekrem abi Mahmut amcanın oğlunun mezarına gidip bakalım mı dedi. Hiç gitmek istemesem de Kendimi o mezarın başında buldum. İnanır mısınız? Mezarın üzerindeki topraklar, abartısız söylüyorum, yarım metre kadar eşelenmiş gibiydi. Ekrem abi gidelim buradan. Sabah gelir bakarız. Ben korkmaya başladım dedim. Kendisi zaten benden daha çok korkuyordu. Eve gittik. Ben terasa çıktım. Sigara yakacaktım ki sesler yine gelmeye başladı. Ekrem abi bahçedeydi. Duydun mu? Bak yine geldi. Ben gidip bakacağım. Sebebini öğrenemezsem korkudan bu evde yaşayamam dedi. Hemen peşine takıldım. Bu sefer direkt o mezara doğru yavaşça gittik. Gördüklerimiz karşısında şaşırmıştık. İki tane simsiyah domuz mezarın üzerinde debeleniyor, sanki mezarı açmaya çalışıyordu. İkimiz birden bağırarak sesler çıkartıyor, domuzları oradan korkutmaya, kaçırmaya çalışıyorduk. Domuzlar kaçmıştı ama bu sefer sanki daha da çok deşilmişti. Ama yapacak bir şey yoktu. Sonuçta sebebi belli olmuştu. Orayı terk ettik, eve döndük. Sabah olduğunda Ekrem abi Mahmut amcayı aradı. Mezarlığa gelmesini söyledi. Geldiğinde ona oğlunun mezarının halini gösterdi. Babası mezarın dibine çöktü, ağlamaya ve anlatmaya başladı. Meğer oğlu üniversite ortamında tanıştığı bir gruba üye olmuş. Dinden çıkıp şeytana tapan üyelerle takılmaya başlamış. Çocuğun aklını çelmişler. Onu kendi tarafına çekmişler. Ölümünden birkaç gün sonra çocuğun arkadaşları anlatmış bunları Mahmut amcaya. Tabii bu durumun ölüm sebebiyle bir alakası var mı yok mu bilmiyorum. Araştırmadım da sormadım da. Beni de zaten ilgilendirmiyordu. Daha sonraları da o mezarda tuhaf şeyler yaşanmadı. Halen orada ama kaybolmaya yüz tutmuş gibi bir hali var. Bu olay beni etkilemişti. Diğer bir olayımı ise altmışlı yaşlarındaki bir adamı yıkarken yaşadım. Size abartısız söylüyorum. Cenazeyi yıkarken sanki görünmeyen varlıklar cenazeyi yıkamamı istemiyordu. Olaylar şöyle gelişti. Bir gün cenaze yıkama işlemi için beni aradılar. Adrese gittiğimde cenaze gasilhaneye alınmış, benimle beraber yıkayacak olan başka bir gassal arkadaş hazırlıkları yapmıştı sağ olsun. Cenazenin tanıdıklarından hiç kimse içeriye girmedi. Bu arada sonradan öğrendiğimize göre tefecilik işleri yapıyormuş. Biz dualar ede ede yıkamaya başladık. Bir iki dakika sonra yardımcı arkadaşım sendelemeye başladığını gördüm. Hayırdır neyin var? Başın mı döndü dedim.
Bilmiyorum abi. Bir anda gözlerim karardı. Üzerime bir ağırlık çöktü dedi. Yıkamaya başladık ama yardımcı gassal arkadaştan terler dökülüyordu. Zor bela yıkamaya devam ediyordu. Ama enteresan olan asıl şey birkaç dakika sonra ben ensemde soğuk soğuk esen rüzgarlar hissetmeye başladım. Kulaklarım çınlamaya başladı. Defalarca son abdestini aldırdık. Çünkü her defasında ya unutuyorduk ya da cenazeden pis sıvı akıyordu. Tam kefenleme sırasında sanki bir el benim elimi tuttu. Vücuduma elektrik girmiş gibi kendimi geriye attım. Yardımcı arkadaş ise, abi bu işte bir iş var. İlk defa bir cenazeyi yıkarken zorlanıyorum. Bu adamın günahı ne kadar ağır Allah bilir. Allah affetsin diyordu. Diyordu ama ben başka bir şeye odaklanmıştım. Kulağımda garip garip fısıldama sesleri vardı. Elimi ne zaman cenazeye atsam sanki birileri beni engellemeye çalışıyordu. Zar zor işlemi bitirdim. Cenazeyi hazırladık. Kendimizi dışarıya nasıl attık sormayın. Dediğim gibi bu adam yaşarken tefecilik işleri yapıyormuş. Birçok kişinin ahını almış, yuvasını yıkmış, intihar etmelerine sebep olmuş. Yakınları bile bir an önce gömülse de kurtulsak havasındalardı. Allah onu affetsin diyemiyorum maalesef. Oradan ayrıldık. Benim için en zor yıkama işi babamın cenazesi oldu. Sizi büyüten, belli bir yaşa getiren adamın cenazesini yıkamak gerçekten de çok zormuş. Ne diyeceğimi, ne anlatacağımı bilmiyorum. Tarif edilemez, karma karışık, ağır bir duyguydu. Adeta suyla değil de gözyaşlarımla yıkadım babamın cenazesini. Allah kimseye sevdiklerinin acısını göstermesin diyeceğim ama bu maalesef mümkün değil. Her nefis ölümü tadacaktır. Burada bizlere düşen görev, Yüce Allah'ın bizlerden istediği gibi ona yakışır kul olmak, hayırlı ameller işlemek. Tefeci adam can verdiği halde bile onu rahat bırakmadılar. Kim bilir ruhu ve bedeni ne acılar çekiyordu da bizlere sesini duyuramıyordu. Biz insanlar aciz varlıklarız. Kendimizi güçlü, yenilmez sanarız. Ama öyle bir an olur ki karıncaya bile eziliriz. Ah almak, günaha girmek, harama el uzatmak, faiz işlerine bulaşmak, bunlar Yüce Allah'ın şiddetle yasakladığı şeylerdir dostlarım.
Başta da dediğim gibi belki anlattıklarım ilginizi çekmedi, sizi korkutmamış olabilir. Ama benim anlatacağım fantastik, bilim kurgu filmi gibi bir hikayem yok. Ne ölü benle konuştu, ne ölü evime ziyarete geldi, ne de ölü canlandı, kalktı. Benim burada anlatmaya çalıştığım tek gerçek var. Onun adı da ölüm. Tabi anlayana. Allah'a emanet olun.